Evet efendim, iyi akşamlar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Sonra sınava giriyor, elli dokuz nokta dokuzda kaldım Fuat Hocam diyor. Neden? Öz kaynak yaptım mı? Yapamadım. Bir bakıyorsun adam o derse girmemiş. Girmezsen olmaz. Muhasebe öğreneceğim ben diyorsunuz. Bu iş başka. Sınavı geçeceğim diyorsunuz. O zaman doğru yerdesiniz. O yirmi tane sorunun altı tanesi bu iki konudan gelmiş, biliyorsunuz mu? Şaka değil, yemin ederim bak. Hadi diyelim ki on bir tane yaptı ya. on bir diyelim ya. on bir diyelim. İhtiyacım kaça düştü? on bire düştü efendim. Sevgili arkadaşlar, bu neye benzer biliyor musunuz mu? Sadece bir aşçıdan yemek tarifi dinlemeye benzer. Yemeği pişirmediğin bir şeyi, deneyimlemediğin bir şeyi yapamazsın efendim. Burası bir online uzaktan ders platformu değil, uzaktan eğitim platformudur.